Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, güvenlik sektörüyle ilgili, askerlikle ilgili yasa yapım süreçlerinin sivil katılıma açık olması aslında uluslararası kamuoyunda yaklaşık kırk yıldır tartışılıyor ve buna dair de mekanizmalar var. Ama ne yazık ki ülkemizde değil yasa yapım süreçlerine katılım, neredeyse fiili uygulamayı sivil denetimin bile imkanı yok. Bu mekanizmaların Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmelerde de aslında zorunlu kılınmış olmasına rağmen ne yazık ki hem bu sorumluluklar yerine getirilmiyor hem de diğer denetim mekanizmalarının hayata geçirilmesi imkansızlaştırılıyor. Yasa yapım süreçlerine sivil katılımın sağlanması aslında demokrasinin de olmazsa olmazlarındandır. Ve tabii askerlikle ilgili işlerin teknik ya da uzmanlık gerektiren boyutları olmakla birlikte esas itibariyle eğer toplum yararı yasa yapım sürecinin olmazsa olmazı ise bu durumda bu sürece toplumun nasıl bakıldığının, nasıl yaklaştığının ölçülmesi de siyaset kurumu açısından bir zorunluluktur. Bugün tartıştığımız konularla ilgili toplumun nasıl yaklaştığını, yani zorunlu askerlik konusuna toplumun nasıl baktığını, askerde sivil şüpheli ölümlerle ilgili toplumun kaygılarının, korkularının neler olduğunu ölçmeye, öğrenmeye bile ne yazık ki cesaretimiz yok. Ve bunu da savunurken kurumları yıpratmama adına iddia edebiliyoruz, ifade edebiliyoruz. Oysa tam tersine bu kurumların topluma hizmet etmesi tam da varlık sebeplerinin gereğidir. Dünyada buna dair çok ciddi kurumlar var. Hem uygulamayı izlemeye dair kurumlar var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde polis izlemeye dair mekanizmalar var. İsrail'de kontrol noktalarını takibe dair sivil izleme mekanizmaları var. Liberya'da, Arjantin'de, Malezya'da, dünyanın birçok ülkesinde buna dair ciddi çalışmalar, yasal haklar, sivil toplum örgütlerine tanınmış yasal haklar ve hatta askeri bürokrasiyi denetleyen, izleyen, polisi, iç güvenlik birimlerini denetleyen sivil kurumlara tanınmış ciddi bir statü var. Tabii bunu bir güvenlik zafiyeti gibi algılayan eğer bir siyaset aklına sahipseniz, böyle bir yönetim kültürüne sahipseniz bu durumda bunları tartışmaya, bunları konuşmaya henüz cesaret edemezsiniz. Oysa tam tersine eğer Türkiye askeri bürokrasinin iç güvenlikle ilgili uygulamalarını ya da İç güvenlik birimlerinin fiili uygulamalarını sivil denetime açmayı başarabilse, bununla ilgili doğrudan yasa yapma kanallarını açabilse, bununla ilgili sivil toplum örgütlerinin çalışmalarına imkan verse, izin verse, galiba bu ülkede hem insan güvenliğiyle ilgili hem de özgürlüklerle, barışla ilgili daha ciddi kazanımlar elde edeceğiz. Ama ne yazık ki Türkiye'de hala güvenlik ve özgürlük kavramlarının dengesinden bahsedenler, dengesinden söz edenler bu iki kavramı birbirinin alternatifi gibi görüyorlar. Birbirinin zıttı gibi görüyorlar. Oysa artık güvenlik kavramı dünyada devlet güvenliği bağlamında ele alınmıyor. Bu çok eski bir zihniyeti, bin dokuz yüz otuzların kırkların devlet zihniyetini yansıtıyor. Artık güvenlik kavramı dünyada insan güvenliği, toplum güvenliği bağlamında ele alınıyor. Eğer insan güvenliği ve toplum güvenliğini esas alıyorsanız da toplumun kendi güvenliğini denetleyebilecek yetkinlikte olduğuna inanmak zorundasınız. Demokrasinin asgari şartı budur. Türkiye'de de bu konuda geçtiğimiz yıllarda İçişleri Bakanlığı çatısı altında üç buçuk milyon avroluk bir proje yapıldı. Ama şimdi bırakın bu projenin gereğini yapmak, milletvekillerinin bile, sivil toplum örgütlerini, insan hakları örgütlerini bir tarafa bırakıyoruz. Milletvekillerinin bile bu denetim işlevini, rolünü görmesine imkan vermeyen bir ortamdan geçiyoruz. Gerek Cenevre Sözleşmeleri, gerekse Türkiye'nin taraf olduğu diğer sözleşmeler, anayasanın doksanıncı maddesi dolayısıyla güvenlik bürokrasisini doğrudan bağlıyor. Bugün güvenlik bürokrasisinin yaptıklarından dolayı iç hukukta yargılanma yolu kapalı da olsa bir gün uluslararası hukuk önünde yargılanmanın bu kurumları daha çok yıpratacağını umarım bu meclis erken fark eder. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bilgen.